Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yağız Aksu. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir oyunun çorbasını yapacağız. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi ilk olarak Gacha Life çorbası. Bunları özel fotokopiden çektirdim. Gördüğünüz gibi mükemmeller. Evet, yavaş yavaş kesiyoruz şimdi hepsini. Bunu kestim ben. Ben bunu şimdi tabağımıza atıyorum. Evet, tabağımıza dikkatlice atıyoruz. Ondan sonra sırada bu var. Ondan sonra bu. Ondan sonra arkadaşlar bu arada videoya like atarsanız sevinirim. Çünkü biraz pahalı bir çorba. Evet, çünkü az sonra pahalı malzemeler katınca anlarsınız. Evet, şimdi fotokopiyi çektiriyoruz. Kağıtta zam var, ondan pahalı biraz. Kağıtta zam var. Fotokopi makinesinde de zam var. Vallahi maşallah subhanallah her şeyde zam var. Bu gidişle Türkiye'nin hali ne olacak ben de bilmiyorum. Neyse, kes kes, zaten başıma güneş vuruyor. Heh. Evet, ikinci Gacha Life karakterimizi kesiyoruz. Gördüğünüz gibi hamburger şu an bin beş yüz altmış üç hesabı ölmeden önceki bir şeyi. Bunu da atalım. Dur, malzemelerimizi önce keseceğiz. İyi ki öncelikle şey soyun sosunu koyacağız. Evet, bunları bunlar sonra kağıt baharatları. Bu baharatları da kesmezsek olmaz. Böyle minik minik koyacağız onları sonra. Bunların hepsini böyle keselim. Heh. Heh, mükemmel bir şekilde kestik hepsini. Şimdi sırada bir adet kürdan var. Bu kürdanla karıştıracağız özene bezene. Bunu kebap için kullanacağız. Neyse, bu biraz küçük bir şey gördüğünüz gibi. Bunu da keseceğiz ama. Ne yapalım, el boku kesmek zorundayız. Bizim görevimiz bu anasını satayım. Heh. Kes kes canısı. Kes kes canısı. Kes kes kes. Heh. Bir, evet, şu an gördüğünüz gibi kesiyoruz. Heh. Çok seri bir şekilde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoya fazla like gelirse arkadaşlar gideceğim şey farklı bir çorba yap. Ya gerçek salata yapacağım ya da farklı bir oyunun çorbasını yapacağım. Evet arkadaşlar, like'ları bekliyoruz. Like patlaması bekliyoruz bu videoya. Çünkü emek var. O fotokopileri çektirmek zor bir şey. Yapacağım, o kadar fotoğrafı bulacağım. Çekeceğim. Bu arada arkadaşlar, fotoğrafta edit edit varsa o editlerin hepsi benim. Ben, ben kendi fotoğraf, kendi adımı yazdım, öyle çektim. Evet. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Sakın unutmayın kanala abone olmayı. En önemli şey bu olabilir. Ha. Kanala abone olun, devamını geçin. Evet. Şimdi yavaş yavaş yemeğimiz. Öf. Öf ya, keşke ekran kaydı olaydı ya. Daha güzel olurdu. Neyse, yapabilecek bir şey yok. Zaten güneş de saçımıza başımıza hep bastı.
What? Heh. Oldu, düzeldi. Evet, şimdi sırada soslarımızı yapmak var. Gacha Life karakterlerimiz hazır. Sırada sosları yapmak var. Sosları teker teker doğrayalım böyle. Gördüğünüz gibi soslar çünkü çok önemli. Evet. Böyle. Arkadaşlar bu arada bu çorba normal çorba. Bir de isterseniz hayat çorbası yapalım. O hayat çorbası da çok... O hayat çorbası tadı bok gibi, bence onu daha fazla denemeyelim. He, fotokopiyi çekersek zaten babam ağzımıza sıçar. Neyse. Biz çekmeye devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi soslarımız, baharatlarımız hazır. Bismillah. Evet. Yavaş yavaş hazırlanıyoruz baharatlarımızı. He. Baharatlarımız küçük ya da büyük hazır. Şimdi sırada çok pahalı bir malzeme var. Bu malzemeyi dur. Bu pahalı bir tabak, ondan ben başka bir Evet. Gördüğünüz gibi tabağımızı da aldık. Şimdi sırada gelelim yiyeceğimiz en büyük halka. İlk olarak gördüğünüz gibi durun. Şimdi çekelim ki daha rahat görün. Heh. İlk olarak kolonyamızdan bir gıdım döküyoruz. Pahalı bir şey çünkü fazla harcamak istemiyorum. Böyle dökelim. Koronavirüs. Evet. Koronavirüsümüzün en büyük şifalı ilacı şu anlık bu. Ondan tehlikeli. Aynı zamanda koronavirüse de şifalı gibi veriyormuş. Neyse, şimdi sıra sıra karakterlerimizi koyuyoruz. Evet. Şimdi birazcık karıştırıyoruz böyle. Durun. Bir dakika, karıştırıyoruz. Kaşık da burada. Birazcık karıştırıyoruz böyle güzelce. Heh. Böyle karıştırıyoruz. Biraz daha işte kolonya döküyoruz sonra. Şimdi biraz daha azıcık dökelim. Heh. Çok litrelik dök döküyoruz çorbamız için. Evet arkadaşlar, şimdi az kaldı. Çok az kaldı tarifimizi bitirmemize. Böyle oh karıştırmadık. Oh mükemmel. Evet, mükemmel ötesi bir çorba oldu. Biraz da yaktı galiba. Yaktık, neyse. Şimdi sırada tuz. Tuz.
Dök böyle iyice dök. Heh. Tuzumuzu da döktük. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Fırına veriyoruz. Gelin birlikte gösterelim. Hı. Fırına veriyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi fırına veriyoruz. Şuradan fırın gözükecek. Evet, fırınımız gözükecek şekilde fırına veriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Az sonra hazır olacak. Evet. Ekranı kapatalım.